Vakit Zilhicce ayının 9. günüydü ve yer dünyanın dört bir yanından gelen hacıların bir yerde bir elbise ve aynı şuurla toplanıp ellerini yukarı kaldırdıkları Arafat'tı. Hacılar Allah'a dua eder, mağfiret ve bağışlanma diler. Ardından öğle ve ikindi namazlarını bir ezan ve iki kametle müşterek ve kısaltarak kılarlar. Çünkü bu onlar için bir kolaylık ve rahmettir. Şimdi de içinde bulundurduğu ilahi mucizeler ve ibretler sebebiyle Arafat Dağı semalarında zuhreden garip bir mucizeyi gösteren bir videoyu hep beraber göreceğiz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Arafat Dağı'nın üzerinde görülmeye hak eden ilginç bir durum ortaya çıktı. Bu Allah kelimesinin Zilhicce ayının 9. günü Arafat Dağı'nın üzerinde gökyüzünü süsleyerek zuhur etmesidir. Hacılar bu yerde toplanmış ve gökyüzünün nasıl berrak olduğunu ve bulutların Allah kelimesinin Arafat Dağı'nın semalarında nasıl şekillendirdiğini seyrettiler. Sizden tabloyu dikkatli incelemenizi rica ediyorum. Çünkü başta net olmayan görüntü sonradan giderek netleşiyor ve hacıların ilahileri ve tekbirleriyle beraber ortamda ilahi sekinet zuhur ediyor. Ancak birçok kişi en iyisini Allah bilir dedi. Bu olayın videoda göründüğü gibi Arafat Dağı'nda tekrar ortaya çıktığını ve böylece Allah adının tekrar göründüğünü doğrulamaktadır. Şimdi de sizlere kısa bir zaman önce Kabe'de meydana gelen ve sizi hayrete düşürecek büyük mucizeyi göstereceğiz. Müslümanlar için en kutsal mekan olan Mescid-i Haram'ın temiz tutulması ve herhangi bir hastalığın yayılmasının önlenmesi için Suud hükümeti Mescid-i Haram'da namaz vakitleri dışında temizlik ve sterilizasyon çalışmalarının yapılmasının gerekliliğine değinmişti. Yani namaz vakitleri dışındaki vakitlerde Mescid-i Haram'ın akşam namazının bitiminden bir saat sonra kapatılıp sabah namazından bir saat önce yeniden açılmasına karar verildi. Uzun zamandır Kabe'nin ilk kez boş kalması Müslümanlara kıyametin yaklaştığına dair bir uyarıdır. Suudi Arabistan, Umre'nin askıya alındığı süre boyunca Kabe ve Safa Merve arasının kapatılmasına, dolayısıyla namazın sadece Kabe içerisinde kılınmasına karar verdi. Kimsenin Mescid-i Haram ve çevresindeki meydanlara girmesine izin verilmeyeceği için vatandaşlar ve bölge sakinlerine Umre'nin geçici olarak durdurulması kararı alındı. Ancak burada herkesi hayrete düşüren büyük mucize meydana geldi. Mescid-i Haram'daki temizlik görevlisi bir Suud kanalında verdiği röportajda hikayesini şöyle anlattı. Vallahi size anlattığım her şey gerçektir ve gözümün önünde olmuştur. Hikaye Kabe'yi tavaf eden yaşlı bir adamla başlar. Bu yorgun ve bitkin bir adamdı. Her an bu adamın yere düşeceğini hissettim. Yaşlı adam Kabe'yi tavaf ederken yorgunluktan dolayı ağır bir baygınlık geçirdi. O sırada Suudi Arabistan Krallığı Kabe'yi boşaltma kararı aldı. Bu yaşlı adam da kutsal alanın kapatıldığı açıklandıktan sonra Kabe'den ayrılan son kişi Kişilerden biri oldu. Bu yaşlı adamı gözlemleyen tek kişi bendim ve garip olan şey yaşlı adamın şiddetli bir şekilde hapşırıp öksürmesiydi. Grip veya şiddetli soğuk algınlığı olduğunu düşündüm. Ama yaşlı adamda farklı bir durum olduğu aşikardı. Düşünceme göre bu adam %90 Çin'de yaygın olan hastalığı taşıyordu. Adam hayattan ayrılacağından emin gibiydi ve son anlarıymış gibi ona yardım etmek istedim. Fakat onunla konuşmaktan ve yaklaşmaktan çok korkuyordum ama cesaretimi ve merakımı topladım ve bu adam hakkında bir şeyler öğrenip emin olmak için ona yaklaşmaya karar verdim. Ona yaklaştığım sırada maske takıyordum ve ona selamun aleyküm dedim. Aleyküm selam diyerek karşılık verdi. Ona yardım ister misin diye sordum. Yok oğlum sağ ol. Böyle iyiyim dedi. Sana ne oluyor? Neden bu kadar yoruluyorsun dedim. Yaşlı adam bana sana kendimden bahsedeyim. Ben yalnız bir adamım. Oğlum beni bırakıp gitti. Seyahate çıktı. 2 ay önce karım öldü ve ben yalnız yaşıyordum. Basit bir soğuk algınlığı geçirdim ve 2 gün sonra bu nezleden kurtulacağıma emindim. Ama soğuk algınlığı 2 hafta sürdü ve o sırada başka bir hastalığım olmadığından emin olmak için doktora gitmeye karar verdim. Doktor bana şu anda yayılan bir hastalığımın olduğunu ve bir ay içinde ölme ihtimalimin çok yüksek olduğunu söyledi. O anda hayattan umudumu kaybettim. Ben de hayatımın geri kalanını Yüce Allah'a ibadet ederek geçirmek istiyorum dedim ve o dönemde hayatımın geri kalanını Kabe'de geçirmeye karar verdim ve 5 gün boyunca onun çevresinde bulundum. Kabe'yi tavaf ediyordum ve beni bu hastalıktan kurtarması için Yüce Allah'a dua ediyordum. Aniden eskisinden çok çok daha iyiymişim gibi hissetmeye başladım. Fakat öleceğimden emin olmama rağmen içimde hala Allah'ın beni bu hastalıktan iyileştirdiğine dair bir umut vardı. Bu yüzden Suudi Arabistan'daki başka bir hastaneye gidip başka tahliller ve tetkikler yapmaya karar verdim. Doktor da beni çok ağlatan bir mucize oldu. Doktor biraz üşütmüşsün, sana bir tedavi uygulayacağım. İnşallah bir hafta iyileşirsin dedi. Oradan ağlayarak çıktım. Allah'ın beni iyileştirdiği için çok mutlu oldum. O her şeye gücü yetendir ve onu tesbih ederiz. Kim Allah'a yönelirse onu asla aldatmaz, o yücedir. Oradan ayrıldım. Tekrar Kabe'ye gitmeye karar verdim. Bana şifa veren Yüce Allah'a şükür olarak Kabe'yi tavaf ettim. Yaşlı adam hikayesini anlattıktan sonra sözlerine güvenemedim. Hasta olmadığından emin olmak için onu tekrar muayene etmek istedim ve ona seni muayene ettirmek istiyorum. Şimdi benimle gel, seni tekrar muayene ettirelim ve herhangi bir hastalığın olmadığından emin olalım dedim. Yaşlı adam seninle geliyorum diyerek gerçekten benimle doktora geldi. Bazı kontroller ve testler yapıldı ve adamın herhangi bir hastalığı olmadığı ve sadece biraz üşüttüğü ortaya çıktı. Temizlikçi şaşırdı ve Allah'a şükretti. Bu gerçekten çok büyük bir mucizedir. Cenab-ı Hak her şeye kadirdir.
Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.